Magazin dünyasında bugün ti'ye alınan ünlüler, ayrılan çiftler ve aşklarına yeni bir şans verenler konuşuluyor. İşte detaylar. Aşkın Kıyameti filminin setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan oyuncu Pınar Deniz ve Yiğit Kirazcı'dan evlilik haberi beklenirken kötü haber geldi. Aşk pozlarını her fırsatta paylaşan Pınar Yiğit çiftine 14 Şubat Sevgililer Günü öncesi adeta nazar değdi. 2,4 milyon takipçisi bulunan Pınar Deniz, Instagram hesabından Yiğit Kirazcı'yı takipten çıktı. Kirazcı da aynı şekilde Deniz'i takip etmiyor. Çiftin birbirini takipten çıkması ayrılık olarak yorumlanırken ikiliden henüz bir açıklama gelmedi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
İki hafta önce eşinin ölümüyle yıkılan Ece Erken'in acısı dinmiyor. Sosyal medya hesabından sık sık paylaşım yapan Erken, son olarak eşiyle dans ettiği bir videoyu paylaştı. Zorlu süreçte bol bol dua ettiğini belirten Ece Erken, dün akşam Instagram hesabından eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu ile birbirine sarılarak dans ettiği görüntüleri paylaştı. Oldukça mutlu oldukları anları takipçileriyle paylaşan Erken herhangi bir not yazmadı. Demet Akalın sosyal medya hesabından yayınladığı gönderiyle gündeme geldi. Önceki gün internetten alışveriş yapan Akalın bir ütünün ekran fotoğrafını takipçileriyle paylaştı. Ünlü şarkıcı, almayın, 300 liralık el ütüsü önce 600 sonra 940 oldu. Bir saniye içinde, yuh yani, dolandırıyorsunuz milleti, şikayet edeceğim ifadelerini kullandı. Ancak paylaşımda bahsi geçen el ütüsünün fiyatının 300 lira olduğu ve Demet Akalın'ın 3 adet aldığı için fiyatının 940 liraya çıktığı dikkat çekti. Takipçilerinin gözünden kaçmayan bu detay Akalın'ın sosyal medyada tiye alınmasına neden oldu. Kullanıcılar ünlü popçuyu yorum yağmuruna tuttu. Aldatma iddiasıyla gündeme gelen eşi Hakan Baş'la evliliğine ikinci bir şans veren Bensu Soral, Etiler'de görüntülendi. Eşi ve kardeşleriyle gittiği Cannes tatili hakkında konuşan güzel oyuncu teyzelik heyecanı yaşadığını söyledi. Soral, ablanız Hande Hanım'ın hamilelik süreci nasıl geçiyor sorusuna harika bir teyzelik heyecanı var bende. Ondan daha heyecanlıyım. Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah yanıtını verdi. Muhabirlerin çocuk düşünüyor musunuz sorusuna kaçamak cevap veren oyuncu, kısmet cevabını vererek gazetecilerin yanından ayrıldı. Oyuncu sunucu Eser Yenenler kilo sorunu hakkında ilk kez konuştu. Kilolarıyla başı dertte olan Yenenler, zayıflamak için her yolu denedim. Evlenip çocuk sahibi olduktan sonra aldığım 15 kilo var. Onu kesin vereceğim. Doktor kontrolünde tok tutma hissi veren bir iğne yaptırdım. Vücudum alerji yaptı. Tokluk hormonuna karşı alerjim varmış. Şimdi ben o açlığı yönetmeye çalışacağım. Bu yıl 27. yılım diyette dedi. Bugün hangi ünlü Instagram'dan hangi paylaşımı yaptı? Şimdi de sizi günün popüler paylaşımlarıyla baş başa bırakıyoruz.
Bensu Hanım iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Yemeğe geldik galiba, kimlerleydi?
Ya çekimimiz vardı bugün, güzel bir çekim yaptık. Onun çıkışında trafiği atlatmak için geldik.
Evet.
Yemek yedik burada. Şimdi eve geçiyorum.
Neyin çekimiydi öğrenebilir miyiz? Birazcık eğitim.
Bir dergi çekimi, zaten yakında öğrenirsiniz. Öyle tatlı bir çekim yaptık yani.
Bir de sinema filmi vardı galiba.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Vallahi arabada çok stres oldum. Baksanıza arkada bekliyorlar ya.
O zaman hemen şunu soralım. Hakan Bey'le bir tatil vardı. Nasıl geçti tatil?
Çok güzel geçti. Kardeşlerimizle ailece bir tatil yaptık. Her şey çok güzeldi.
Geçtiğimiz günlerde de Hande Hanım'la
Ay.
birlikte bir fotoğraf paylaştınız. Fotoğraf sosyal medyada çok konuşuldu. Onun hamilelik süreci nasıl gidiyor?
Evet, harika. Teyzelik heyecanı, ondan daha heyecanlıyım yani.
Girmeyin abi, girmeyin.
Çok güzel. Allah isteyen herkesin nasip etsin inşallah.
Peki sizin böyle bir düşünceniz var mı?
Bir kısmet.
<laughs> Peki çok teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Daha fazla sıkmayalım. Sağ olun.
Kusura bakmayın. İyi akşamlar.